Merhaba, ben Emin Ali Yaşin İlkokulu 2. sınıf öğrencisi Sude Tuana Girgin. Fatih Emin Adımları takımı olarak dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali olan Teknofest 2023 Sosyal İnovasyon kategorisinde katılıyorum. Projemizin adı Kumandalı Cam Sileceği. Takımımız adına projemizi tanıtmak istiyorum. Camlar evlerinin vitrini sayılmaktadır. Günümüzde özellikle büyük şehirlerde çok katlı apartmanlar ve gökdelenler kamu kurumlarının sayıları artmıştır. Amacımız yüksek katlı bütün binaların camlarını temizliğini yaparken düşme ve can kayıplarının önlenmesidir. İnsan hayatı her şeyden önemlidir. Geliştirdiğimiz kumandalı cam sileceğini tasarlarken arabaların sileceği mekanizmasından esinlenip yüksek binaların camlarının dış cephesine benzer bir mekanizma kurmayı düşündük. Sileceği kumandadan çalıştırdığımızda silecek anahtarı sinyali kontrolü modülüne gönderir. Kontrol modülü silecek rölesini çalıştırır ve bu sayede bir sağa bir sola çevrilir. Tasarladığımız mekanizma için gereken parçalar tamamen ülkemizdeki ürünleri kullanarak ülke ekonomisinde katkı sağlamış olunacaktır. Tasarladığımız mekanizmanın benzeri bulunmadığından özgündür.